Selam. Arkadaşlar, ikinci vloguma hoş geldiniz. Aslında bu benim ikinci vlogum değil. Şu şekilde. Üçüncü vlogum olacaktı. İkinci vlogum kütüphane vlogu olacaktı. Ama artık olmayacak. Çünkü silindi. Yani çok üzüldüm falan filan ama artık yapacak bir şey yok. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Bugün sizinle tanışmak istiyorum. Ve tanışırken, bir şeyler anlatırken falan filan sıkıcı olmaması için size bir slide hazırladım. İstiyorsanız başlayalım. Şöyle konu başlıklarını ayırdım. İlk önce tanışma, sonra biliyorsunuz üniversite sınavına girdim. Bunun hakkında düşüncelerim, ne hissediyorum, nasıl geçti, nasıl olmalıydı falan filan. Ve en sonunda şimdi ne olacak, ne yapmaya karar verdim. Daha karar vermedim bu arada. Hadi geçelim. Şimdi konu başlıklarını ayırdım ben bunları. Öncelikle kaç yaşındayım? 18'ime yeni girdim ben bu arada. Bir ay falan oldu. 22 Mayıs'ta girdim. Nerede yaşıyorum? İstanbul'da yaşıyorum. Niğdeliyim. Hobilerim neler? Hobilerim şu şekilde. Ben resim çizmeyi çok seven bir insanım. Baya baya böyle çok hani bu zamana kadar bütün resim derslerimde bilmiyorum ya, çok seviyorum resim çizmeyi. Hayatım boyunca böyle her türlü resmi çizerim. Kara kalem olur, başka şey olur. Böyle ve çizdikçe hani çizebildiğimi görüyorum ya, böyle çok güzel alan doldu. Tekrar geldim. <clears throat> Silip bir şeyleri. Artık alan dolacak kadar ne yaptıysam neyse. Evet, ne diyordum? Resmi çizdikçe hani çizebildiğimi de gördükçe kendime gurur duyuyorum. Böyle bir şey. Hani rahatlamak için falan resim çiziyorum arada sırada. Şu an YKS sınavlı senemde olduğum için çok fazla resim çizemiyorum. Bıraktım sayılır hani. Gerçekten bir şey bile karalamıyorum. Neyse, onun dışında kitap okuyorum. Aslında burada iki tane kitabım var. Göstereyim size hemen. Şöyle, şu kitabı çok beğendim. Aşırı beğendim. Hani birazcık matematiğe ilginiz varsa bence alın derim. Yarısındayım daha. Tamamını okumadım ama bence kendisini içine çeken bir kitap. Devam edelim. Onun dışında kanalın ismi neden böyle? Şu şekilde. Ben bu kanalı aslında üniversiteye başladıktan sonra, yani tıpı kazandıktan sonra açmak istiyordum. Ama hani öyle bir an geldi ki dedim ki Esma'cığım otur yani, çek, aç kamerayı çek, ne olacak yani, ne olabilir hani. Ve öyle başladım. Ve DR yazarken de kendime bir motivasyon olsun diye. Ya bence bu hayatta motivasyonunuz ve özgüveniniz varsa her şey olur diye düşünüyorum ben. Hani biraz da tabii ki de emek vermeniz ve çabalamanız gerekiyor bir şeyler için. Onun dışında neden YouTube?
Bence anılarımı paylaşmak için güzel bir yer. Hani hoşuma gitti. Hoşuma gidiyor video çekmek, düzenlemek, edit yapmak. Ve şöyle eğlence amaçlı açtım. Sürekli kendi kendime konuştuğumu fark ettim. Hani yolda giderken falan sürekli kendi kendime konuşuyorum. Hani dedim neden bunun yerine bir kamera açıp da çekmeyeyim ki? Ondan sonra böyle gelişti olaylar demek istiyorum. Siz de izlerseniz sevinirim. Evet, geçelim. Şimdi YKS hakkında ne düşünüyorum? Bence çok zorlayıcı bir sınav değil. İlk önce bunu söyleyeyim. Ama mesela bugüne kadar Türkçe denemesi çözdüm. Hiç bu kadar zorlanmamıştım. Zorlanmak da demeyelim. Şu şekilde hiç bu kadar zamanım yetmediği olmamıştı. Hani çok fazla zaman kaybettiğimi düşünüyorum Türkçe'de ve bu yüzden de diğer derslere, matematiğe özellikle özen gösteremediğimi düşünüyorum. Değer veremediğimi düşünüyorum. İstediğim kadar matematik sorusu çözemedim. Mesela Türkçe'ye o kadar zaman ayırdıktan sonra. Hani diyorum ki keşke Türkçeyi böyle birazcık çözmeseydim. Hani bir bıraksaydım, matematikten devam etseydim diye kendi kendime söylüyorum. Ama artık olan oldu yani, yapacak bir şey de yok. Onun dışında AYT'ye geleyim. TYT bu şekilde geçti. AYT bence hani çok zorlayıcı bir sınav değildi ama geneli de zordu. Hani ne çok zordu ne de çok kolay diyebilirim. Orta seviyeydi bence. Sorularda çok hani böyle aşırı aşırı şey tarzında değildi. Benim korktuğum kadar değildi bence. Bu kadar. Yani şöyle bir şey var zaten. Ya bilmiyorum, bir sene boyunca gerçekten emek vererek, bir şeyleri çabalayarak çalıştım. Çalışmadım değil. Hani kendimi şeyimi yiyemem burada. Ama ya bazen arkadaşlar olması gereken oluyor yani. Bunun önüne geçemiyorsunuz. Öyle bir şey var. Ama şu an mesela istemediğim bir puanı alıp, istemediğim şekilde, istemediğim bir bölüme gidersem ne olacak diye de düşünüyorum. Ya olmaz diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Hani istemediğim bir bölümü seçmek istemem. Bunun yerine bir sene veya 2 sene olsun çalışıp emek verip bir yerlere gelmek istiyorum. Zaten ben hani derece yapmak isteyen bir öğrenciydim. Hep bunu düşünerek kendimi motive ettim. Doktorluğa da 10. sınıfta karar verdim büyük ihtimalle. Evet, evet. 9 ve 10'da çok şey değildim. 10. sınıfın sonlarına doğru karar verdim bu karara. Ve böyle gelişti olaylar. Ya, doktorluk bence güzel bir meslek ve kendime de yakışacağını düşünüyorum. Ve ya birilerinin hayatına dokunabilmek çok güzel bir şey bence.
Çok bir meslek. Elbette ki çok zorlukları var. Bunları da biliyorum. Ama bunun yanında bence avantajları da var. Evet, çok yorulacağım. Bunu da biliyorum. Ama bence hani içimden gelen şey bu benim şu anlık. %95. Evet, %95 oranında bunu istiyorum. %5'lik bir kaytarma payım var. Olabilir. Ama %95 bu kararda ilerleyeceğim gibi gözüküyor. Hadi geçelim. Ay. Şimdi ne olacak? Şöyle tatilimi şu şekilde devam ettirmek istiyorum ben. Birazcık kendime bir dinlenme süresi ayırmak istiyorum. Çünkü düşünsenize bir ay, bir sene boyunca çalıştınız ve hani şu an bir gün bile oturuyorum diyorum ki çok boş geçiyor ya zaman diyorum ders çalışmadan. Hani kendime böyle çok şey hissediyorum. Boşlukta gibi hissediyorum. Ama bilmiyorum. Bir şey yapacağım işte. Bu size gösterdiğim kitaplarımı okuyacağım. Ondan sonra başrolünün bana benzetildiği bir tane film var. Onu izleyeceğim büyük ihtimalle. Hatta bugün birinci bölümünden başladım. Güzel bir filme benziyor. Ama başrolü bana benzemiyor. <laughs> Böyle çok andırıyor gibi. The Good Fight. Ondan sonra planlarım var. Böyle YouTube'u geliştirmeye çalışacağım birazcık. Tabii ki bu çok uzun bir süre sürmeyecek. Ondan sonra zaten sınav sonucum falan açıklanır. Ben de alacağım kararlara göre hayatımda değişiklikler yapmaya başlarım. Bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediyseniz. Bu kanalın gerçekten gelişmesini istiyorum. Böyle güzel yerlere gelmesini istiyorum. Düşünsenize böyle. Çok güzel olmaz mı? Neyse, çok fazla konuştum bence. Artık gitmeliyim. Hepinize görüşürüz demek istiyorum. İnşallah sizin de sınavlarınız böyle güzel geçmiştir. Siz de benim gibi düşünüyor musunuz? Bu şeyde. <laughs> Arkamda birisi var. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.